Hem gazlı araçlar, şimdi de elektrikli otobüsler ve kamyonlar üzerinde çalışıyoruz. Ee, önümüzdeki yıllar için tabii otobüs ve kamyondaki odağımız devam edecek ve burada hem e, alternatif yakıtlı araçlar geliştirmeye devam edeceğiz. Hem de aynı zamanda daha işte şehirlere uygun, bağlantılı ve güvenlikli araçlar geliştirmeye devam edeceğiz. Ama aynı zamanda da şöyle bir hedefimiz var. Özellikle hafif ticari araç segmentinde daha geniş, full bir portföye sahip olmak istiyoruz ki bu portföyün de önemli kısmını, hatta çok büyük bir kısmını elektrikli araçlar oluşturacak. Gözüken şu ki özellikle otobüs tarafında, toplu ulaşım tarafında şey yaygınlaşacak, elektrikli daha yaygınlaşacak. Önümüzdeki üç dört sene, beş senelik perspektiften bahsediyorum. Ama daha çok şehirler arası veya turizm veya okul otobüsleri, personel taşıma otobüsleri tarafında elektrikliye geçiş biraz zaman alacak. Çünkü orada daha bataryanın ağırlıkları sebebiyle bazı engeller var. Bir de tabii teşvikler çok önemli. Teşviklerde Avrupa çok hızlı başladı ama şimdi teşviklerde bir azalma var. Biz özellikle toplu ulaşımdaki bu şeyin devam edeceğini öngörüyoruz. Kamyon tarafında da önümüzdeki dört beş sene açısından, elektrikli açısından çok büyük bir zıplama olmayacaktır. Ama e, hafif ticari grubunda, yani hafif ticari kamyon grubunda elektrikleşmenin daha hızlı olacağını öngörüyoruz. Yani şöyle diyebilirim, yani beş senelik perspektif içinde bizim açımızdan bakarsanız en az yüzde otuz kırk seviyesine elektrikli araçlar gelecektir satışlarımız içinde. Bizim felsefemiz şirket olarak da, sektör olarak da aslında yerlileşmeye çok önem vermek oldu hep. Bizim otobüslerde mesela yerlilik payımız yüzde altmış ile yetmiş arasında. Dizaynı ve geliştirmesi yüzde yüz bizim kendi mühendislerimiz ve Ar-Ge'miz tarafından yapıldı. Yerlilik olarak da bu araçta da diğer araçlarımız gibi yüksek yerliliği öngördük ve yüzde yetmişe dayanan da burada bir yerliliğimiz var şu an için. İlk başta öngördüğümüze göre kullanım alanı çok genişledi. Yani onu gördük. Yani hem kamuda hem özel e, sektörde birçok alanda, yani inşaat alanında, e, işte hastanelerde, kampüslerin olduğu alanlarda, su taşımasında, e-ticarette, fabrika içi, havaalanında, limanlarda, yani birçok yerde kullanım alanı gördük. Buna göre üst yapılarının e, geliştirilmesine baktık. Daha da bakacağız yani.
Benzer şekilde yurt içinde de bunu görüyoruz. Tabii yurt, şey, yurt dışında da görüyoruz. Yurt dışında elektrikleşmeye daha e, erken başladıkları için orada da bazı ülkelerde, özellikle Benelux ülkelerinde, İsviçre'de, Almanya'da, e, şeyde, kuzey ülkelerinde, İskandinav ülkelerinde önemli bir talep olacağını da bekliyoruz.